Okuma atölyeleri genellikle bir eğitmen eşliğinde, fakat eğitmenden ziyade okuyucunun paylaşımını, görmediğimiz noktaları birlikte görmeyi sağlıyor. Bu derin okumayı sağlıyor tabii ki. Kıymetli bir eser vardır. Bu eserin üzerinden biz kuş uçuşu geçeriz. Ancak grup okumalarında arkadaşlarımızla birlikte paylaştığımızda eğitmen de bir şeyler almaktadır ve o kitaba tekrar dönüşler sağlarız. Biz şunu yapmaya çalışıyoruz birbirimize karşı, gözlerimizi yıkıyoruz. Bakış kazanmaya çalışıyoruz. Geçenlerde Selahattin Yusuf'un çok hoş bir ifadesi vardı. İsmet Özel bize görmeyi öğreten adamdır demişti. Biz burada birbirimize görmeyi öğretiyoruz. Yani denizin içerisindeki o incilerin nerede olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Asıl kazancımız bu.
Birçok farklı yazar ve birçok farklı kitap tanıyacağım önce. Bu var. Ben Tuzla'dan geliyorum buraya. Yani kendi yaşam alanım dışına çıkmış oluyorum. Normalde çalışıyorum. Çalışma dışında da hani böyle bir aktivite olması aşırı iyi, aşırı güzel bir şey. Hani hem benim için birçok insanın aslında katılması gereken bir durum. Bana bir şeyler katacağını düşünüyorum. Fazlasıyla şeyler katacağını düşünüyorum.
Zeki Hocam'ın ismini gördüğümüz için de bu atölyede olmak istedik. Onun birikiminden istifade etmek isteriz. Biraz önce hocam konuşurken aslında benzer düşüncelerde olduğumuzu da gördük. Burada olmamızın temel sebebi onun görme biçiminden istifade etmek istiyoruz ve diğer arkadaşların da aynı zamanda biz bir eseri okurken sadece kendi perspektifimizden bakıyoruz ama diğer insanların görme pencerelerinden de bakmış olmak bizi genişletecek. Genişlemek için buradayız, böyle diyeyim.